Merhabalar. Bu videomuzda Y K S Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları kılavuzunu inceleyeceğiz. İlk olarak tercihlere bakalım. Tercihler altı on dört Ağustos iki bin yirmi tarihleri arasında yapılacaktır. T Y T puanı en az yüz elli olan adaylar yerleştirmede kullanılacak yerleştirme T Y T ve varsa yerleştirme sayısal, yerleştirme sözel, yerleştirme eşit ağırlık, yerleştirme dil puanlarını da göz önünde tutarak tercih bildirimini internetten bireysel olarak kendileri yapacaklardır. Burada altını çizmemiz gereken husus adayın T Y T ham puanının en az yüz elli ve üzeri olması gerektiğidir. Adayın T Y T ham puanı yüz ellinin altında ise tercih yapamayacaktır. iki bin on dokuz Y K S'ye giren ve T Y T puanı iki yüz ve üzeri olan adaylar istedikleri takdirde bu puanlarını iki bin yirmi Y K S yerleştirme işlemlerinde kullanabilirler. Ancak bu adayların iki bin yirmi Y K S'ye başvuru yapmış olmaları gerekmektedir. iki bin on dokuz Y K S puanları ile bir yükseköğretim programına merkezi yerleştirme ile yerleşen, ek yerleştirme dahil veya özel yetenek sınavıyla bir yükseköğretim programına kayıt olan adayların ortaöğretim başarı puanlarının çarpılacağı katsayılar yarıya düşürülecektir. Tablo üçte yer alan ön lisans programlarını T Y T'de yüz elli ve üzeri puan alan adaylar tercihleri arasında gösterebileceklerdir. Tablo dörtteki yükseköğretim programlarını A Y T, Y D T'de ilgili puan türünde yüz yetmiş ve daha fazla puan alan adaylar tercihleri arasında gösterebileceklerdir.
Yerleştirme işleminde ilgili yerleştirme puanı yüksek olan adaya öncelik verilir. Bir aday puanları ne denli yüksek olursa olsun yalnızca bir programa kayıt hakkı kazanabilir. Merkezi yerleştirme sisteminde bir adayın kayıt hakkı kazandığı programı sonradan değiştirmesi, bir başka deyişle daha düşük puanla öğrenci alan başka bir programa kaydolması mümkün değildir. Adayların tercihlerini yaparken tercih listesini okumayı en çok istediği programdan başlayarak oluşturması önemlidir. Bu şekilde aday isteğine göre bir tercih listesi oluşturmuş olacak, istemediği bir programa da yerleşmemiş olacaktır. Adayların tercih listelerini oluştururken kendi başarı sıralarını, tercih etmeyi düşündüğü programların başarı sıralarını, puan türü değişikliklerini, kontenjan artışları ve kontenjan azalması gibi unsurları göz önünde bulundurmaları faydalarına olacaktır. Adayların toplam yirmi dört tercih yapma hakkı vardır. Programlar tercih edilirken bir önceki slaytta belirtilen unsurlar göz önünde bulundurularak tercih edilecek programlardan başarı sıramızın biraz önünden ve gerisinden tercih yapmak, isteğimiz ölçüsünde tercih aralığını biraz geniş tutmak faydamıza olacaktır. Tercih süresi bitene kadar sisteme işlenen tercihlerde değişiklik yapılabilecektir. Tercih süresi tamamlandıktan sonra tercihlerde değişiklik yapılamayacaktır. Merkezi yerleştirme işleminde bir programa kesin kayıt hakkı kazananların belirlenmesinde aynı programı tercih etmiş adaylar arasından tercihi hangi sırada olursa olsun yerleştirmede kullanılan yerleştirme puanı ve varsa ek puan toplamı büyük olan adaya öncelik tanınacaktır. Eğer adayların yerleştirme puanları eşitse ilgili T Y T, sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil puanı büyük olana öncelik verilecektir. Eşitlik sürdüğü takdirde söz konusu yükseköğretim programını daha üst tercihinde gösterene, eşitlik yine sürdüğü takdirde ortaöğretim başarı puanı yüksek olana, eşitlik yine de sürdüğü takdirde doğum tarihi günümüze daha yakın yani yaşı küçük olana öncelik verilecektir.
Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları Kılavuzu'nun genel açıklamalar bölümü ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Bu bölümde genel bilgilerle ilgili önemli gördüğümüz bilgileri sizlerle paylaştık. Kılavuzun incelemesine diğer videolarda devam edeceğiz. Kılavuzla ilgili bilgi edinmek için diğer videolarımızı kanalımızdan izleyebilirsiniz.